Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere tek sırada kurulan, yapımı çok kolay bir örgü modeli hazırladım. İster bebek örgülerinde, isterseniz de bayan örgülerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Modelimiz dört ilmek ve katlarından oluşuyor. dört, sekiz, on iki, on altı şeklinde dört ilmeğin katlarını ayarlıyoruz. En son bir tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. Ben yirmi bir ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Burası örgümün ilk sırası ve örgümün arka tarafı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk sırayı arka tarafta ilmeklerimi ters örerek başlıyorum. Modelimiz sadece ön yüzde tek sırada kurulan bir model. Arka tarafta ilmekleri sadece ters olarak örüyoruz. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Devamındaki bir, iki, üç tane ilmeği ters ördüm. İpimi örgümün ön tarafına aldım. Ters ördüğüm bu üç ilmeği sol şişime geri aktardım. İpimi örgümün ön tarafından geçirerek arka, arka tarafa aldım ve ters ördüğüm bu üç ilmeği bu defada düz olarak bir kere daha ördüm. Arada bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Burası ilk model. Devam ediyorum. bir, iki, üç tane ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi örgümün ön tarafına aldım. Ters ördüğüm bu üç ilmeği sol şişe geri aktardım. İpimi örgümün ön yüzünden alarak arkaya tekrar geri geçirdim. Ve aynı üç ilmeği bu defa düz olarak ördüm. Arada bir tane ilmeğimizi düz örerek devam ediyoruz. Tekrar üç ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. İpimizi örgünün ön tarafına geçiriyoruz. Ters ördüğümüz bu üç ilmeği sol şişimize geri aktarıyoruz. İpimizi örgümüzün arkasına alıyoruz. Ters ördüğümüz bu üç ilmeği bu defa düz olarak bir kere daha örüyoruz. Arada bir tane ilmeği düz örüyoruz. Bu şekilde sıra boyunca örgüme devam ediyorum.
Bebek örgüleri bayanlar için yelek, hırka gibi örgülere çok yakışacaktır. Gördüğünüz gibi yapımı da çok kolay bir örnek. Son üç ilmeğimi ters ördüm. İpimi ön tarafa aldım. Bu ters ördüğüm ilmekleri sol şişime aktardım. Öndeki ipimi arka tarafa geçirdim. Ve ters ördüğüm bu üç ilmeği bir kere de düz olarak ördüm. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Tekrar örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sıra boyunca ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Arka tarafta örgü bitene kadar ilmekler sadece ters olarak örülecek. Model tek sırada ön yüzde kurulacak. Ön yüzdeyim. Modelimi tekrarlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. üç ilmeğimi ters örüyorum. İpimi ön tarafa geçiriyorum ve bu üç ilmeği sol şişime aktarıyorum. İpimi örgümün ön yüzünden arkaya geçiriyorum ve bu üç ilmeği bir kere de düz olarak örüyorum. Arada bir tane ilmeğimizi düz örüyoruz. üç ilmek ters ördüm. İpimi ön tarafa alarak bu üç ilmeği sol şişime aktardım. İpimi örgümün arkasına geçirdim. İlmeklerimi bir kere de düz olarak ördüm. Arada bir tane ilmek düz olarak örüyoruz. Angora iplerle çok şık duracaktır. Rahatlıkla angora iplere bayan örgüleri için bu modeli kullanabilirsiniz. Etol şal yapabilirsiniz. Yelek, hırka, bluz gibi birçok örgüye kullanabilirsiniz. Bebek örgüleri için de gayet uygun bir model. Hem örmesi kolay hem de oldukça hoş duran bir model.
Son üç ilmeğimi ters örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Bu üç ilmeği sol şişime aktardım. İpimi örgümün ön tarafından geçirerek arkaya aldım. Ve bu üç ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Modelimiz bu şekilde devam edecek. üç buçuk numaralı şiş ile bu parçayı çalıştım. İlerlediği zaman modelimizin görünümü bu şekilde, gayet hoş bir örnek. Herhangi bir ajuru deliği olmayan, bu yüzden de kışlık örgülerde rahatlıkla tercih edebileceğiniz bir örnek. Arka tarafta sadece ters örüldüğü için bu şekilde bir görünümü var. Yapmayı düşünen herkese şimdiden kolay gelsin.